Gel dedin geldik.
Hazırım.
Bir tane bileydim ya.
Daha söylemeden gülüyor ki.
Boss.
Zorunda mıyız abi?
Kimse zorla çağırmadı.
Bol bol yerim.
Abi bu ne? Bunu kim yazdı? <laughs> Bunu kim yazdı bu?
Sana çok önemli bir diyeceğim var. Doping Hafıza Teneffüs'ün yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet hocam.
Evet, hazırım.
Gel dedin geldik. Senin için 400 kilometre yol geldim.
Biliyorum, özellikle ben ne derim yayından önce, dedim ki beraber kapışmamız gerekiyor seninle. Vallahi.
Başlıyorum o zaman ilk sorumla.
Başla.
Hazır mısın?
Tabii ki de.
Okey. Uzaydayken tanışıp sonra ayrıldığım ve ismini bile hatırlamadığım eski sevgilim telefonumda nasıl kayıtlıdır?
Hakan Altun'la ilgili bir şaka olabilir mi? He? Söyle, yok, bilemiyorum.
SpaceX.
Of.
Mahsun Kırmızıgül'ün sahneye çıkmadan önceki kulis isteklerine ne ad verilir?
Güller içinde. Söyle abi, zor, yok.
Mahsun'un ihtiyaçlar piramidi.
Zorunda mıyız abi? Bu şakalar için zorunda mıyız ya?
Çok küçük yaşta stand-up yapmaya başlayan çocuğun şakalarına hiç gülmeyen seyirciler ne demiş?
Sor abi. Söyle.
Minik oynamadı. Bu hayatta doğru şeylerin her zaman doğru zamanda ve doğru yerde bulunamama ihtimaline ne denir?
Çok doğru. Dost doğru. Aklıma gelmiyor ya. Söyle abi.
Kargocu.
Oo.
Hiç sinirlenmeyen, hep sakin, relax kalan süper kahraman grubuna ne denir?
Evet. Ne denir?
Gerilmezler.
Şöyle.
Önemli bir konu konuşmak için buluştuğum DJ arkadaşıma ne dedim?
Ne dedim?
Sana çok önemli bir diyeceğim var. Tarihteki ilk tesisatçıların kalıntılarına nerede rastlanmıştır?
Çatalhöyük. Ya değil mi? <laughs>
Bravo. Verilen görevleri yaparak para kazandığımız, bazen yan görevleri de yapmamız gereken, görev yapmadığımız zamanlarda serbestçe gezebildiğimiz ve NPC'lerle iletişim kurabildiğimiz şey nedir?
Beyaz yaka. Plaza çalışanı.
Ya çok yaklaştım ben bunu.
Değil mi? Bak.
İş hayatı diyecektim.
İş hayatı.
Ya bildiğin sayıyorum falan.
<laughs>
<laughs>
Kendimizle bağdaştırdığımız.
Evet. Zaman makinesi aracılığıyla bir yere sokak lezzeti siparişi yollamaya ne denir?
Söyle abi, nedir bilemedim.
Geleceğe söğüş.
No. <laughs>
Bitti.
Bitti.
Yazdığın şakaların intikamını almaya geldim.
Buyursunlar.
Çok acıklı müzikler yapan Azer isimli sazcıya vokalist ne demiş? Vokalist Azer'e ne diyor?
Ne diyor?
Azerbaycan.
Oo. <laughs> Güzelmiş.
Ölen insanların gömüldüğü orman köyüne ne denir?
Ne denir?
Tahtalı köy.
Komik aslında da gülesim yok şu an.
Cevizli Bağ'dan tek durakta evine ulaşan Almanya Başkanı'na ne denir?
Angela Merkel.
Aa, nasıl bildin? Oo.
Hocam az metrobüslerde sürünmedik zamanında.
Sürünmenin faydaları.
Evet.
Yazarların üretim sırasında en sık gittikleri İstanbul semti hangisidir?
İlhamla ilgili bir şey de. Yok ya, gelmedi.
Fikirtepe.
Aa. Çok iyi. Çok iyi.
Uçakta geçen bir televizyon dramasının sezon 1 bölüm 1'ine ne isim verilir?
Ne denir?
Pilot bölüm.
Çok mantıklı. Aşırı mantıklı.
İnsanların kırılan kemiklerinin düzelmesi için ilkel bir yöntem olan çıkıkçıların günümüzdeki ismi nedir?
Nedir?
İnsan kaynakları.
<laughs> Güzelmiş.
Her sayı yaptığında sevindiğimiz yeni spor türü nedir?
Nedir hocam?
Voleybol.
Güzel. Güzel. Olur.
Teşekkürler.
Başlıyorum.
Başlayalım.
Bozüyük'te yapılan düğünlerin takı törenlerinde geline ne takılır?
Bilemedim ya.
Altın bilecik.
Çok kötü.
En aldatıcı kahvaltılık nedir?
Bilmiyorum.
Düzme peynir.
Of!
Termal otellerde en çok hangi dil konuşulur?
Bilmiyorum hangi dil?
Kaplıca.
Mantıklı. Bilemedim.
Yeni yıllarda geri sayımları yapan sanatçı kimdir?
Fazıl Say.
İyi bence. Değil mi?
Bence bu olmalı.
Değil, değil. Seda Sayan.
Aa, çok iyi. Evet.
<laughs> İnsanın arzuları üzerine kurulu bilim dalı nedir?
Mantıklı.
Bilmiyorum.
Epistemoloji. Karnım aşırı açken bol siparişi edersem ne olur?
Bol bol yerim.
Oho!
Harbi mi? Aa, ben de düşündüm. <laughs> Süper.
Çölde yaşayan aksakallı dedeye ne denir?
Bilmiyorum.
Kumpir.
Kumpir.
İnsanın ağzını bozan meze türü nedir?
Bilemedim.
Köpoğlu.
Çok da severim. Niye hiç düşünmedim?
Kolombiya kökenli ünlü toprak ağası kimdir?
Kolonya. Kolonya.
Değil. Shakira.
Aa.
Shakira. <laughs> Bu kadardı.
Güzeldi.
Hazır mısın?
Evet hocam.
Başlıyorum.
Bir dakika dur. Evet.
Yiyince ağlama isteği uyandıran yemek nedir?
Bilemedim ne?
İçli köfte. <laughs>
Güzelmiş.
Bir kişinin memleketinin Giresun'un Görele ilçesi olduğu konusunda kararsız kalınmasına ne denir?
Göreceli. Görecesiz. Ciresun.
<laughs> Bu daha iyi.
Bilemedim neymiş?
Görelelik teorisi.
Ya. Aklıma gelmedi. Güzel.
Evde dünden kalan yemekleri öğüten organizmaya ne denir?
Baba.
Baba net. Kremalı salçalı makarna yiyen bir Afrikalıya ne denir?
Bilemedim.
Afiyet olsun. <laughs>
Aşırı mantıklı bu arada yani.
Turistlerin çantalarını, telefonlarını çaldırdığı Güney Amerika ülkesi neresidir?
Bilemedim.
Brezilya. Ya.
Değişik.
Ya değişik. Eski Türkiye'de beyaz yakalılar toplantıları olduğunu kimden öğrenirdi?
Bilemedim.
Kalender meşrep. Calendar, kalender. Oradan böyle yavaş yavaş. Bir papağana bugün nasılsın diye sorarsan ne cevap verir?
Bugün nasılsın?
Sineği yakalayamayan örümceğe arı ne demiş?
Bilemedim.
Ağ bağlantısı zayıf. Ya. <laughs> Önce sabit kalmanı söyleyip sonra hareket etmeni söyleyen çelişkili yiyecek nedir?
Bilemedim.
Don durma. Ya.
Ben de çarkıfelek meyvesi zannettim.
<laughs> İtalya'ya turistik seyahat edip hayatı sorgulamaya başlayan kişi ne demiştir?
Ya bilemedim ya.
Bence de ya. Gnocchi.
Abo!
Ya. Bilebilirdim belki bunu. Biraz düşünsem mi? Teşekkür ediyorum.
Neyse. Evet, Furkan, hazır mısın?
Abi hazır sayılırım. <clears throat> Bir dakika. Hazırım.
Japon restoranından sinirli çıkan adam ne demiş?
Ne demiş?
Mazeretim var, wasabiyim ben. İsviçreli tüccarlar nasıl random güler?
Nasıl güler?
Boss.
Ben tepkiye güldüm ya. Ben tepkiye güldüm. <laughs>
LGS'ye erkenden hazırlanan 7. sınıfların en sevdiği şarkı hangisidir?
Bilmiyorum nedir?
Seven'lar ağlarmış. Borcunu ödemek için biraz daha mühlet isteyen şaire ne denir?
Ne denir?
Cemal Süreya. Ebola virüsü kapan İskoçyalı'ya ne denir?
Ne denir?
Geçmiş olsun.
Evet.
Yazın aşırı sıcaklardan bunalanlar İstanbul'da nereye göç eder?
Esenler.
Çok yaklaştın. Esenyurt.
Abi! Beylikdüzü'nde oturuyorum bir de ya. Bunu bilmem lazımdı.
Küçük böceklerin kendi aralarında kullandığı para birimi nedir?
Nedir?
Bitcoin. Bu da son soruydu.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Bilim kurgu eserleri değerlendirilirken nicelik olarak dikkat edilmesi gereken kriter nedir?
Hı hı. Nedir?
Sci-fi sayısı. Irkçılığa maruz kalan besine ne denir?
Ne denir?
Kara buğday. Güney Koreli baharata ne denir?
Ne denir?
Kimyon.
<laughs>
Hüküm dağına gitmenin kurallarını kim değiştirebilir?
Kim değiştirebilir?
Tüzüklerin efendisi. Bir müzisyene nasıl dua edilir?
Nasıl edilir?
İşin rast gelsin.
<laughs>
İçtima alınırken cebinde sakladığı su şişesini düşüren asker ne demiş?
Ne demiş?
Ben bu suyu içtim ha. Fedon yüzme olimpiyatlarına katılırsa ne olur?
Ne olur? Daha söylemeden gülüyor ki.
Bronz madalya alır. <laughs> Abi bu ne? Bunu kim yazdı? <laughs> Bunu kim yazdı bu? <laughs> Yeni aldığım kör monitörümü kıran arkadaşıma ne dedim?
Gözün kör olmasın. Olsun muydu ya da?
Bravo!
Olsun, okey.
<laughs> Kan vermeye gidenleri kapıda karşılayan görevliler gelenlere ne der?
Ne der?
Kanalıma hoş geldiniz.
Oo. <laughs>
Evet, teşekkür ederim. Bu bölümün kazananı Bordo Bedelliler.
Bedel ödeten biz olduk.